Çalışacağımız mimarinin ölçeği santimetre olmalıdır. Ya da birimi santimetre olmalıdır. Peki biz bir mimarinin biriminin ne olduğunu nasıl anlarız? Bunun için herhangi bir mahalle yaklaşırız. Sonra mesafe ölç aracıyla bir mesafeyi ölçeriz. Şimdi bakın ne bulduk? dört nokta iki bulduk. Şimdi bu odanın genişliği dört nokta iki küsurmuş. Şimdi bu ne olabilir? Olsa olsa metre olur. Yani dört nokta iki metre olur. Peki biz ne yapmamız lazım o zaman? Metreyi santimetreye çevirmeliyiz. Metreyi santimetreye çevirmek için yüzle çarpmak gerekiyor. Şimdi bu işlemi yapalım. Bakın sağa tıkıp buradan vazgeçiyorum. Tüm çizimi görüyorum ve tamamını seçiyorum. Daha sonra sağa tıklayıp ölçekle diyorum. Komut satırında bana temel noktayı belirtin diyor. Herhangi bir nokta belirtiyorum. Gene komut satırında ölçek çarpanını belirtin diyor. yüz yazıp Enter'a basıyorum ve tüm çizimi göster diyorum. Bakın şu anda tüm çizim geldi. Şimdi gene yaklaşıyorum bu mahalle. Mesafe ölçme aracıyla şu arayı ölçüyorum. Ne görünüyor şu anda? dört yüz yirmi sekiz. Ha, demek ki artık burası dört yüz yirmi sekiz olduğuna göre bu genişlik dört yüz yirmi sekiz santim demektir. Ha, bu işlemi yapmazsak ne olur? Şimdi bakın, şu, bu başka bir, aynı mimarinin başka bir örneği. Burada mesafeyi ölçelim bu arayı gene. Bakın dört nokta iki görünüyor, yani metre. Şimdi böyle bir mimaride eğer siz mimari üzerine pano koymaya çalışırsanız ya da priz koymaya çalışırsanız, şimdi bakın semboller mimariden daha büyük oluyor. Ya da ya da bakın aynı mimarinin aynı mimarinin mesafesi eğer böyle çıkıyorsa, yani dört bin iki yüz altmış yedi çıkıyorsa bu milimetre demektir. Böyle bir mimaride eğer siz buraya pano koymaya isterseniz duvara daha yakın diyecektir. Hep duvara daha yakın diyecektir. Ya da priz koymak isterseniz. Bakın duvara çok yakın geldiğinizde koyduğunuzda ne oldu? Sembol çok komik kaldı.